Abi dur. Bu değil.
İyi bak.
Yok abi değil.
Bak bir daha.
Korkmaz abi. Bu değil.
Olsun.
Dur lan. Abi ne yapacağız? Korkmaz abi. Dur lan! Abi ne yapalım?
Kaldır.
Kalk. Kalk lan. Kalk!
Alçı taze mi? Tut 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 tut. Heh.
Lan.
Arabayı kullanan adam kimdi? Bilmiyorum. İsim. He? Aç. Aç.
Adı neydi adı?
Abi vallahi bilmiyorum abi. Abi bilmiyorum. Abi ne olur yapmayın. Alo. Adamı bulduk.
Oğlum bu ne lan böyle?
Bilmiyorum lan, onlar söyledi işte.
E gelmemişler daha.
Gelirler şimdi.
İyi misin? Lan oğlum sana diyorum, iyi misin?
Değilim birader. Sayende.
E tamam biz. Sakin ol ya. Bak buradan çıktık mı bitti. Özgürüz. İstediğimiz yere gideriz lan. Sular durulunca da geri döneriz. Hiç mi yapmadık ya? Bir sakin olsun sen.
Erol'um. Lan biz neler atlattık oğlum. Ya oğlum şurası Kos. Yüzerek gitsek bir saat lan. Vallahi bak bir sakin ol. Oğlum bir sakin ol lan, ben de gerginim zaten.
Metin.
Ne? Ne? Ne var lan?
Metin affet lan beni.
Sattın mı lan beni? Erol sattın mı oğlum beni?
Abi, adam bu.
Erol cevap versene, sattın mı oğlum beni? Erol neredeler oğlum, neredeler?
Buradalar lan işte.
Lan buradalar ne, manyak mısın oğlum sen?
Buradalar lan işte.
Oğlum buradalar ne lan, kocaman ya. Erol öldürürler lan beni. Lan öldürecekler beni, manyak herif. Abi. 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 Abi lütfen. Abi gözünü seveyim. Erol şurada. Ne?
Abi adam bu, sıksana abi. Adam bu, sıksana!
Erol!
Ah, kaç lan!